Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çılgın palyaço oynuyoruz. Şimdi girelim palyaçonun dilinden. Böyle. Buradan atlayalım. Trene bilemiyoruz maalesef. Buradan böyle gidiyoruz. Arkadaşlar, bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hadi be. Neymiş? Şöyle yapalım. Şimdi yapacağım bakın. Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro ve Baba Pro. Ne yapalım? Bu ne? Balon ne ala? Balon. Aha balon. Burası ne? Aa, alttaki dişlere bak. Aa, hayır, hayır, hayır. Öldüm. Yazık, yazık bana. Şimdi ölmeyeceğim bakın. Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro. Alp Kanal Baba Pro. Yes. Diyoruz abi, söylemene gerek yok. Alp Kanal Baba Pro derken yetişemedim. Alp Kanal Baba Pro. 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 Aa, düşecektim az daha. Aa, gidelim ve yes, yaşasın. Palyaço ellerine bak. Geçtim. Hop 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 hoppala hop hoppala. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Şöyle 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 gidelim. Gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar bak, tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Her yani bildirimi açarsanız ben her video attığımda size bir bildirim gelecek. Alp Kanal video attı diye. Ondan sonra videolarıma ne zaman geldiğin geldiğinde lan bu ne? <laughs> Zor durdum, gördünüz mü? Gidelim böyle, gidelim gidelim. Gidelim. Son bölüm. Burada da ölmem. Yes. Yaşasın. Buraya geldik. Burası nereye? Ha, testere. Yer. Şimdi testerelerden uzak duracağız. Hoppala. Hoppala. Gidelim. Gidelim. Aa, buraya geldik. Burası nere? Aa! Luna Park. Bakalım ne olacak. Hoppala gidiyoruz. Lan oha! Yardım edin. Her abone olduğunuzda bana bir destek gelecek. Ha, hadi. Hadi gücünüzü gösterelim. Arkadaşlar teşekkür ederim abone olduğunuz için. Gücümüzü gösterdik şu palyaçoya. Şimdi bir yerde duracağız. Bir yerde duracağız. Bir yerde duracağız. Bir yerde duracağız. Orada değilmiş. Bilmiyorum. Buradan zıplayabileceğimi biliyordum. Bilmiyordum yani oradan oraya geleceğimi. Aha. Hadi bir daha arkadaşlar. Bir daha abone olun. Hadi. Haydi bir destek. Yes. Arkadaşlar. Bak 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 bak. Sen kimsin lan? Hayırdır abisi? <laughs> Baba proyum ben. Baba pro. Burada da tren varmış. Oradan bineceğiz galiba. Lan. Birden buraya uçtum. Şimdi buradan böyle oraya gideceğiz. Tamam gidelim. Lan ne oldu? Dondu da. Gidelim. Hmm, düşecektim artık. Balonları üstünden atlayalım. Aha, ben bunu biliyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi en aşağıda böyle bozulacak. Oynadım çünkü ben bu oyunu. Bak nereye gitti. Bak, bakın arkadaşlar yanmaya başladı. Şimdi yukarı gidiyor. Yukarı gittiğini bilmiyordum. Aa, tamam. Bitti. Tamamdır. Buradan gidelim. Oo, burada ne varmış böyle? Üf. Gidelim. Söylüyorduk. Geçtim. Buradan ne yapacağım? Tamamdır. Hızlı koşacağız galiba ya da bir yere ışınlanacağız. Evet, bir yere ışınlaş... Işınlaş... <laughs> Işınlandık. Konuşamadım ya. Yes. Buradan buraya yapalım. Çünkü böyle diyor. Burası kolay, tamam. Ne yavaşmışsın be. Aa, az ölüyordum, gördünüz mü? Yes. Yay. Atlayalım buradan. Hızlı koşacağız galiba. Evet. Galiba öyle. Bakalım. Evet. Böyle. Hoppala gidelim. Gidelim. Aa, öldüm ya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Haydi. Bu sefer yapacağım inşallah. Her abone olduğunuzda bir destek geliyor. Bir de her like attığınızda, ikisini de yaptığınızda daha güçlü oluyorum. Oh. Burası küçük. Ama ben yaparım. Yes. Yaptım ve burası neresi? Yüksek zıplayış galiba. Evet, yüksek zıplayış. Bakayım, evet doğru.
<gasps> Az daha düşüyordum. Gidelim böyle. Gidelim. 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 Düşmedim anda. Buradan nereye oraya? Buradan nereye? Buraya. Evet. Bura hızlı. Tamam, burası hızlı ya. Alan. Bak abone olup like atmadınız işte. Bana güç gelmedi. Haydi. Abone olup like atın. Ne oluyor? Oraya ben bilerek atladım. Tekrardan mı baş... Lan! Bu oyun burada bitti mi? Bitti galiba. Bir sorayım mı adama? Burada mı gideceğim? Ha, daha bitmemiş. Bu uza uzunmuş. Uy. Hmm, gidelim, gidelim. Gide gide daha kısa oluyor bence. Aga be. Hadi. Alp Kanal Baba Pro, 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 Alp Kanal. En sonunda mı ölürsün? En sonunda mı ölürsün? Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Pro. Bu sefer yapacağım. Konuşmadan yapacağım arkadaşlar. Olmadı. Alp Kanal Baba Pro diyeceğim, daha iyi oluyor. Alp Kanal Baba Pro, Alp Kanal Baba Olmuyor. Zor. Zor. Gide gide bunlar daha kalınlaşıyor. Alp Kanal Baba Pro, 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 Alp Kanal, Alp Kanal, Alp Kanal Baba Pro. Ha, son bölüm galiba. Ay, aa, bunu bir yanlışlıkla yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Alp Kanal Baba Pro, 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 Alp Kanal Baba Pro. Aa, burada tuzaklar var. Buradan böyle geçelim. Geçelim, geçelim. Bunlar kolay. Bana göre kolay. Bebek işi. Buradan geçelim. Bitti mi? Bit Burası nereye lan? Baksana. Aa, oyun yapmışlar. Ay, bitirdim mi? Bitirdi. Burası herhalde kolay. Ya orada olduğunu bilmiyordum. Düz gitsem. Yes! Yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. İşte. Buna bineceğiz demiştim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa, çok bayır galiba buradan çıkamayacak. Oo, çıktı. Eski ya. Çıkamayacak zannettim. Hala o paylanço bizi orada bekliyor mu? Aa! Geliyor. Aa! Ah, ödüm koptu. Uf, uf. Aa! Aa! Aa, ödüm kopuyor. Ah, oh, tamam. Aa! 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 Çok korkuyorum. Korkuyorum, yardım edin. Yardım edin. Aa, yardım edin. Arkadaşlar çok korktum. Ne oluyor? Kazandık mı? Kazandık. Arkadaşlar bir de burada şeyle oynayayım. Varsa tabii. Yokmuş. Orada aldım ama bir şeyle alakası yok galiba. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de basmayı unutmayın. Görüşürüz.